Bir Akbank'a da <clears throat> bakmak istedim. Tabii şimdi şunu ifade edeyim. Çok düşük seviyelerdeler. Dolayısıyla küçük yatırımcının, hatta sadece küçük yatırımcının değil, büyük yatırımcıların da, yabancıların da bir kısmının belki veya yerli büyük yatırımcıların da dikkatini çekiyor. Oldukça da fazla müşterisi oluyor bankaların. Şöyle geriye baktığınızda zaten değerlerinin ne kadar düşük olduğunu görürsünüz. Şu an açmadı ama şöyle, yani hiç enflasyon hesabı katsanız 2013'lerde, 2014'lerde işte 4 lira, 5 lira, 7 lira olan kağıtlar bunlar. 8 lirayı, 9 lirayı yakalayan kağıt Akbank. Yani Ocak 18'den enflasyon hesaplasanız daha yüksek olması lazım derseniz, yani Venezuela borsasına bakın mesela. Yani onlar ikide bir de 500 bin puan oluyor. Sonra bir 0 2 0 mı atıyorlar, ne yapıyorlar? Gene 500 ve enflasyon o kadar yüksek ki artık 1'e 20 bin mi vermiş, ne vermiş, ama tabii enflasyonu hesapladığınız zaman o parayı alamıyorsunuz, ancak değerini koruyor. O hiper enflasyon böyle bir şey. Şimdi daha önce bir trend çizdim. Düşen bir trend vardı kısa. Yani o trend aynen devam ediyor yerinde. Kırmayı bırakın, yanına bile henüz yaklaşamadı. Dolayısıyla yanına yaklaşması için 5.36'lara gelmesi lazım. Ha şunu söyleyeyim, özel bir formasyon var mı? Yani yok diyelim biz. Yok. Öyle çok özel bir formasyon şu anda yok. Taban zaten burada belli. 4.53, önce onu söyleyeyim. Kötüyü söyleyeyim önce. Şimdi 4.53 majör destek. Buraya geldiği zaman gerçekten piyasa bunu fırsat bildi. Aslında şu Fibonacci'yi de düzeltmemiz lazım. Yani böyle olmaz. Artık o. Şöyle olur. Daha doğru. Yani dibe koyacağız onu. Yeni dibimiz burası çünkü. 4.53 majör destek burada. 4.53'ün altına gitmedikçe sağa yayılması beklenir. Ve şeyi kıramadıkça, düşen trendi henüz zamandan falan kırarsa o başka, ama henüz kıramadıkça şöyle sağa doğru yayılım beklenir. Şey güzel geldi. 50 gün çok güzel yerine geldi. 236 0 236 Fibonacci düzeltmesinin tam üstüne denk geldi. 5.58'de. Şimdi 5.58'i kırmadıkça bir yukarı hareketten söz etmek mümkün değil arkadaşlar. Yani bu yukarı hareket başladı diyemeyiz. Yani şöyle yukarı hareketler olur trend çizgisine doğru ama güvenli değildir yani. O ne zaman kırılırsa 50 gün ki o düşüşten beri, yani şuradaki Nerede daldı? Tam 10 Şubat'tan beri bir defa üstüne çıkabildi 50 gün. O da pandemiden sonra işte Haziran ayında bir yukarı yaptı. Şöyle 50 günden ayrıldı biraz 6.23'lere kadar. Tekrar daldı ki orası stopuydu zaten bu kağıdın 50 gün. Tekrar dalmasında da maalesef çok aşağılara gitti. Dolayısıyla burada takip edeceğimiz gösterge 50 gün. 20 gün belki bir trade fırsatı verebilir. Ona bir şey diyemem. Yani diğer ortalamaları alırsınız. Orada bir fırsat olabilir. İtirazım yok ama kalıcı bir, yani kalıcı demeyelim de en azından biraz daha böyle ivmeli bir yükseliş olması için seviyemiz belli. Bunun dışında göstergelere baktığımız zaman yani alda stokastik demek değil ama şöyle de bir şey var. Yani burada biraz dip gördüğü için, hafif yukarı yaptığı için fırsat alımlarıyla ala geçmesi de normal. Yani söyleyeceğim aslında başka bir şey de yok. Yani bankaların durumu teknik olarak belli. Bankacılık endeksi de belli. Banka yani şöyle bir, hatta onu da açayım bir. Yani endeks olarak da konuşabiliriz. Yani aynı hareket var zaten de. Şöyle çekin trend çizgisini. İşte bankacılık endeksi. Bankalar ne zaman kalkar? Bankacılık endeksi şu an mesela yarın için tabii düşüyor her gün de. 1202 ne zaman kırılırsa bankacılık endeksi, yani bütün bankalar hep beraber hareket eder aşağı yukarı. İşte birkaç bir ICBCT falan hariç, işte kamu bankalarında artık yabancı kalmadı. Onlar da yabancı %3'lere 5'lere düştü. Hatta şeker de %1 galiba yanılmıyorsam. Yani onlar o yüzden biraz böyle ara ara yukarı doğru düzeltmeler yapıyorlar ama maalesef yabancıların olduğu bankalar kırılmıyor. O yönde bir kırılım gerçekleştirmiyor. Yani bankacılık endeksi ne zaman şu trendi kırarsa o zaman bankalar yukarı doğru hareketine başlar. Bu da 50 günde tabii takip edilebilir aynı şekilde. Aynı trendi o çiziyor çünkü. 1228'de 50 gün, 1229 diyebiliriz. Trend takibi içinde yani yarın için mesela 1191, daha sonraki günler için 1188, 80'ler falan, yani 1180'lerin kırılması takip edilebilir. Akbank için söyleyeceğim başka bir şey yok. Hepinize iyi akşamlar.